Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ince uçlu keçeli kalem test ediyoruz. Reklam değildir yani, öyle bir şey yok. Kırtasiyede, markette falan bulabilirsiniz. Ama kırtasiyede daha çok olur. 12 renkten oluşuyor ince uçlu keçeli kalem. Hemen böyle açalım. Bir gösterelim de tabii. Şöyle bakın, ben şöyle şekil yaptım. Küçük, büyükten küçüğe büyüğe öyle şey yaptım işte. 12 renkten oluşuyor böyle. Yanları böyle zaten. Ne olabilir <laughs> başka? Buraları da şöyle bakın göstereyim. Şöyle açılıyor. Şimdi açtık. Of, güzel karşılama. Bakın şimdi burada açık renkliler var. Burada ise kapalı renkliler var işte. Wow. Şöyle düzeltelim de güzel olsun. Çünkü güzel. Yani böyle düşmüyor. Ama belki düşebilir. Aa. Tamam. İki tane testimiz olacak. Aa, kapan artık. Bir tanesi, ben şöyle yazdım. Birincisi boyaması ve güzelliği. Güzelliği yani böyle özenli mi? Sonra özenli yapmışlar mı falan. Öyle işte. Anlarsınız. Test edeceğiz. Kalemimiz burada. X ya da tik edeceğiz. Şimdi açalım. Hoppa. Oy. İyi. Şimdi güzelliği iyi. Bir puan buradan var. Acaba kaç puan ulaşacağız? 10 puana kadar. Buradan bir 2,5 veririm. 2,5. Şimdi bir de boyamasına bakalım. Şimdi kırmızıdan başlayalım baştan. Böyle bakın. Böyle. Reklam şey kapatıyorum markayı yani. Aslında kırmızı da ışıktan çok şey gözükmüyor. Heh, tamam. Böyle. Şey kapattım markayı. Ya zaten bulabileceğiniz yerlerden bulursunuz. Şimdi hemen böyle açalım. Bakın ucuna da şöyle. Gözüküyor mu da?
Tamam. Böyle. Şimdi kırmızıdan başlayalım ilk. Hemen. Ali yazalım şöyle. Of. Bakın. Ali. Kırmızı iyi kırmızı. Şimdi ışıktan çok iyi gözükmüyordur. Tamam. Bir de sizin tarafınızdan yazalım. Siz şimdi kamera bir şeyler yapıyor orada. Orada Ali İla diye çeviriyor. Şimdi Ali'yi de bakın böyle. Ali. Böyle iyi arkadaşlar. Şimdi kırmızıyı test ettik. Kırmızı güzel. Ama şimdi başka renkler güzel mi? Bunu da yerine koyalım. Yani bu ince uçlu kalem bence bilmiyorum yani. Böyle çok boyamada yapılır mı? Onu bilmiyorum. Daha böyle çok araştırma yapmadım. Daha yeni aldım zaten. Allah Allah, inanılmaz çok olmadı. Bir gün bile olmadı. Bir saat falan da olmadı. Şimdi bir de pembeye bakalım. Buradan da ne yazalım? Ben Ali yazak gene. Arkadaşlar bir de çok teşekkürler abone olduğunuz için. 42 ya da 43 kişi o dini Kabe'li olan videoyu beğenmiş. Yani görüyor musunuz? İstiyorsanız beğenirsiniz bunda. Bunu yani ben test etmek için de aldım biraz. Hem boya yapmak için de aldım. Hem nasıl diye de aldım yani. Bakın şöyle, bakın gene. Tamam. Mora benziyor ama mor daha burada. Oo, iki tane pembe tarzı bir şeyler var burada. Hadi açalım bakalım. Buradan hadi sizin tarafınızdan yazalım. Ah, yazdık. Bir de şöyle yapalım. Kırmızıdan da yaparız bir. Bakın. Şöyle karalalım şurada. Şurada da Ali yazdım. Yazması güzel. Bakın şöyle. Bir de kırmızıda karalayalım. Şöyle bir şeyler yapıyorum işte. Çizgiler falan. Bunu da geri yerine koyalım.
Bunu arkadaşlar şöyle de yapabiliyorsunuz. Diye biliyorum çünkü. Böyle bakın. Böyle. Bunu da koyalım. Kapat. Ama belki ilk açık renkleri güzeldir. Öbür renkleri kötüdür. Öyle bilmiyorum yani. Bir de arkadaşlar Subway Surf videosu attım. Onu da izlemeyi unutmayın. Bu videodan sonra onu da izleyin. Şimdi iyi. Bir de turuncuya bakın. Turuncu sarı gibi gözüküyor. Şöyle. Ama yani turuncu yazıyor. Ama sarı daha başka. Oğlum niye açılmıyor bu? Oha. Ha sonunda. Bakın şöyle bunun da şeyini. Bu da zaten ince uçlu olduğu için ince hepsi. Yani ne olabilirdi ki? Hemen şöyle yazalım. Yani karalayalım şöyle. Yazdık. Bunun ben şu köşelerini falan da seviyorum. Köşeleri böyle güzel falan oturdu oluyor. Değişik oluyor. Gösterelim hemen size de. Bakın gene Ali yazdık. Ali yanlış yazmış. Ve şöyle karaladık. Şöyle. Yani yazması şu an güzel. Güzel görünüyor. Ucu da zaten öyle. Şimdi sarıya bakalım. Bakın sarı da böyle. Bir de ucuna bakın şöyle. Tamam. Yazdık. Şöyle karalayalım da. Daha çok yapacağımız var. Daha 4'teyiz. Yani. Bakın şöyle sarıya da. Bu sefer doğru yazdım Ali. Çok gözükmüyor olabilir şöyle. Ama sarısı gene güzel yazıyor. Oy iyi tamam yazıyor. Şimdi siz bunu alırsanız ya da başka bir kişi de falan araştırırsanız nasıl yazdığını falan öğrenirsiniz. Ah ayağım kırıldı. Şöyle. Oy bunlar açılmıyor artık. Bakın şöyle kapağı şöyle. Bir de şöyle bakın şurasına. Güzel. Şimdi Böyle yazdık. Bunlar arkadaşlar bunlar benim imzam falan değil ya. Böyle. Yeşil de çok güzel. Onu da yerine koyalım. Arkadaşlar kaç yaşındasınız? Onu yazmayı unutmayın. Yani kaç yaşında izliyorlar acaba beni? Şimdi de bu da mavi. Mavi de ucuna bakın şöyle. Buradan mor gibi gözüküyor olabilir. Buradan da öyle gözüküyor ama yazarken öyle gözükmüyor işte. Mor zaten mavinin biraz yükseği diye biliyorum. Mor, açık mavi, kapalı mavi, sonra mor diye geliyor biliyorum ben. Gene şöyle yazalım Ali. Bakın şöyle. Bu da mavi de güzel. Şimdi bunların ben ne olduğunu bilmiyorum daha. Yani ama daha yarın, belki yarın bir yeni video atacağım. Ona mesela söyleyeceğim bunlar neyle alakalı, ne için üretilmiş, ne için kullanılıyor. Belki onları söylerim. Tabii ki de. Bu da kapalı mavi. Dedim ya zaten. Bu taraf kapalı mavi diye. Bakın. Ay kapalı yeşil ya. Su yeşili tarzı bir şey. Bakın burası. Kapalı dedim ya burası. Bundan dolayı burası kapalı. Da bakın şöyle. Ucumuza bakalım. Hemen şöyle. Bu biraz daha kapalı. Ali yazdık. Kaç tane kaldı? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kalmış. Ondan sonra bir de testimize bakarız. Şimdi boyamasını daha şey yapmadık. Güzelliğine bakacağız şimdi. Güzel mi kötü mü? Ona puan vereceğiz. Şöyle. Ayağım kırıldı ya şöyle durmaktan. Bunu yaptık ya. <laughs> Unutmuşum.
Yazdığını gösterdim mi size bunu ya? Unutmuşum. Şöyle bakın. Bu da güzel yazıyor. Şimdi mavi gibi yazıyor diyebilirsiniz gene biraz. Ama mavi gibi yazmıyor tabii. Kağıt bitti ya. Arkaya geçecek. Ne yapmışım şuraya? Bir şeyler olmuş. Bah. Şimdi buraya da of. Değdiği anda direkt şeyini bırakıyor. Keçesine. Subway Surf videosunda da arkadaşlar şey söyledim. Dedim ki CapCut'ta edit falan yapan olabilir. Ondan yapanlara şöyle bir şey diyeceğim. Mesela şimdi premium almak istemiyorsunuz. Para premium'da özel bir şeydi. Almak istemiyorsanız siz de yani diyorsunuz ki benim almak istemiyorum ama premium'da olmasını istiyorum. Böyle güzel olmasını istiyorum. Evet, standartlı standart. Standart böyle daha güzel böyle. Mesela Ronaldo ya terliyor ya. Attım o videoyu. Altını sıraya böyle. Terliyor. O ter bile kendisinin yüzünün rengi bile inanılmaz iyi gözüküyor. Ben de bunu premium'dan, yani premium olmadan direkt onu kaydettim. Yani yaptım direkt. Tabii ben yapmadım. Yapan kişi yapmış ama kandırılmış yani. O da artık yapmaması gerekiyormuş. Çünkü ben bir tane bir şey buldum. Onu size bunu ne zaman söyleyeceğim söyleyeyim mi? Subway Surf videosu 15 5 yok değildi. Kanal bir hafta içinde 100-300 beğeni falan abone olursa yaparım. Ya da ne diyeyim. O sürelerde olmaz tabii ki de. Bir ay olsun. Bir ay içinde size söyleyebilirim. Bunları biliyorsanız Subway Surf videosunun yorumunu atın. Yani daha ama o videoyu atmadım tabii ki de. Bundan sonra atarım onu da. Yani onu sesim gelmiyor arkadaşlar. Gelmiyor diye yani izlememezlik yapmanıza gerek yok. Sese bakacağım ben. Belki ses açık değildir. Ondan dolayı bakarım. Olursa yeniden baştan yaparım. Maviyi de gösterelim şöyle. Bu şöyle şey göstermedik. Böyle. Bu mavi. Bu böyle havuz mavisi gibi. Gıda boyası olur ya öyle. Bakın şöyle. Gene yazdık. Şimdi bu da böyle mor gibi bir şey. Değişik. Oh, gidiyordu. Tamam. Şimdi yazalım gene.
Hadi etüt ödevim var ha.
Yazıyoruz şu an. Hadi arkadaşlar. Şöyle bakın buna da rengi gösterdim bilmiyorum ya. Şöyle. Şurada. Şu an bundan çok şey gözükmüyor olabilir. Ama yani ikisinin o pembeyle bu pembenin arasında fark var. Şimdi bu da mor. Bunları yani ne için olduğunu bilmiyorum mesela. Söyledim de az önce zaten. <clears throat> Merak ediyorum ben de şu an mesela. Ne için oldu? Ne için yapıldı? Bakın şöyle. Ama aklımdan bir şey geçiyor. Şimdi normal keçeli kalemler küçük bir yeri boyamak için ideal değil mesela. Mesela küçücük şöyle bir şey var ya. Şöyle bir şey boyayacaksınız mesela. Onu da boyuyor ama küçük bir tane taşlı falan olabiliyor illa. Ondan dolayı bence bunlar onun için yaratılmış diye aklıma geliyor benim. Ama yani daha belki başka konularda olabilir. Ama daha çok da boyama kalemi olarak bence aklıma geliyor. Yani başka ne olabilir ki? Değil mi? Yani. Ah. Aklınıza gelen varsa falan bakın yorumlara atabilirsiniz. Bu da kahverengi, şöyle kapağını gösterelim. Şöyle. Ucunu da gösterelim. Buna da bakalım. Kapağımızı kapatalım. Arkadaşlar hiç keçeli kalemin şöyleler var ya hani. Evet, neresi de? Böyleler var ya. Bunların şöyle içine geçen var mı? Bu içine geçmemiş de. Bakalım gösterelim şuradan. Bir tane var. Çok gıcık oluyorum böyle olan. Bak görüyor musun? Sonra geç çıkmıyor. Ama yazıyor yani. Ucundan biraz falan kalırsa yazıyor. Tamam. Kahverengiyi de gösterelim şöyle. Bu da güzel yazıyor. Şimdi geldik siyaha. Şimdi siyah nasıl yazıyor acaba? Şimdi nasıl yazabilir ki? Kapağı ilk zor açılıyor herhalde ya. Çok değişik açılıyor.
Map çok güzel yazmıyor ama gene böyle küçük bir şey olursa falan gene yazar. İdeal. Şöyle kapatalım gene. Şey kutusu gibi değil mi? Böyle para kutusu. Kapandı. Bah. Böyle arkadaşlar. Şimdi de bunu unuttum sanmayın. Boyamasına kaç veririz? 9 veririm ben. Boyaması 9 yazdık. Güzelliği ya şimdi demiştim önce böyle şey yapılması, özen gösterilmesi falan. Nasıl? Mükemmel. 10'da 10 yani. Ama şimdi 10'da 10 demeyeyim ya. Şimdi çok abartı olur. İnanılmaz da bir şey değil yani. Kalem. Bence 9,5 iyi. 9,5. 95 oldu. Bakın şöyle. Ters yazıyor olabilir. Boyaması 9. Güzelliği 9,5. Yani şimdi bunu kullanmak isteyenler kullanır. Ama bunların serisi falan var mı bilmiyorum. İşte bunlara ben bakacağım daha. Serileri falan var mı? Arkadaşlar bir de PlayStation videosu demiştim. Yani nasıl olacağını bilmiyorum. Herhalde yapamam. Çünkü yani oradan oraya oradan oraya nasıl geçeceğim bilmiyorum. Yani gene tabii ki de başladığımız gibi nasıl kapatacağız? 1, 2 ve